İyi ki varsınız. İyi ki takımımızın da bir parçasısınız. Ne mutlu bize.
Milli takım 11 madalyayla Avrupa şampiyonu oldu takım halinde. Bizim kulüp sporcularımız da 2 altın, 1 gümüş ve 1 bronz madalya elde ederek 4 madalyayla milli takıma hizmet etmiş oldular. Çok büyük bir başarı.
Ben kendi adıma bireysel olarak ikinci kez Avrupa Şampiyonluğunu aldım. Bir de gümüş madalyam var büyükler kategorisinde. Bu tür başarıları yakalamak benim için ve ailem için çok büyük gurur.
Çok çalıştık, çok mücadele ettik. Ama hiç pes etmedik.
Çok mutluyum, gururluyum. Ülkeme bronz madalya kazandırdım.
Bu kulüpte yetişmiş bir sporcu olarak onurluyum. İnşallah yıl sonunda dünya şampiyonu nasip olur.
Hedeflerimiz büyük. Hedeflere ulaşmak için de çok fazla çaba sarf ediyoruz. Zor antrenmanlar yapıyoruz, her şeyden ödün veriyoruz ve karşılığında kürsüye çıktığımızda aslında her şeyi unutuyoruz.
Sizin tabii motivasyonunuz ya da kazanımlarınız aynı zamanda ülkedeki diğer çocuklara, gençlere de ayrı bir ışık tutuyor. O da ayrı bir keyif tabii. O yönüyle de kıymetli sizlerin başarısı.